Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı tırnaktan, başka yol yok ayrılmaktan. Farz et sevgi yalan yarim, başka yol yok. Nasıl inceliyor bak, nasıl inceliyor budur. Ayrılmaktan. Farz et sevgi yalan.
Sürati kaç bunun abi?
Abi 300 yapar bu ya.
Taksiden sürattir.
Ha?
Taksiden sürattir.
Tabii.
He. Katlı ha bu?
Aynen.
Tofaşın mı bu?
Ha?
Tofaşın mı?
Anlamadım ki.
Tofaş mı dirat var bunu?
Ha yok, değil değil. O başka. <laughs> Eyvallah baba, sağ olasın. Tofaşım mı dedi. <laughs> Fiat Ducato var ya. <laughs> Adam ne yapsın abi Erzurum'da. Ducati satılmıyor ki. Nereden bilsin? Evet, Erzurum'dan çıkış vakti geldi. 2 gün kadar mola verdim Erzurum'da. Çünkü burada kız kardeşim yaşıyordu. Hem onunla hasret giderdik hem de ben 2 gün boyunca ilk gün montajlarımı yaptım, bitirdim ve çok acayip derecede kendimi rahatlattım. Elimde epey bir stok bulunuyor şu anda ve artık çok çok rahatım. Rotamın bitmesine de çok fazla bir mesafe kalmadı. Erzurum'dan Kars'a, Kars'tan Ardahan'a, Ardahan'dan Artvin'e, Artvin'den Giresun'a, Giresun'dan Kastamonu Abana'ya ve Abana'dan İstanbul'a şeklinde, yani yarısından fazlasını tamamladım rotamın. Birazcık yoruldum. Nasıl yoruldum? Sıcak beni yormuştu. Akdeniz ve Doğu Anadolu'da. Erzurum'a geldiğimde ise abi sıcak güzel bir şeymiş dedim. Ne yalan söyleyeyim. Üşümek daha kötü bir şey motor başında. Bir de böyle kat kat giyinmek daha da kötü bir şey gibi geliyor bana. Ben biraz sıcak mevsim insanıyım galiba. Fakat Erzurum'da öyle buz gibi değil. Allah'tan böyle hani iyi bir zamanla denk geldim. Hani normalde burada gündüz hava 20-25 dereceyken akşam işte 5'lere falan 4'lere 3'lere düştüğü oluyor ki ben birebir bunları yaşamadım. Biraz daha akşamları balkonda oturulabilir seviyede bir hava vardı. Dolayısıyla ben sıcak hava insanıyım. Soğuk havayı sevmiyorum. Soğuk hava psikolojimi de etkiliyor benim. Soğuk havada kendi içime kapanıyorum. Sıcak havada daha böyle yayılan, genişleyen bir politika izliyorum. Osmanlı politikası. <laughs> Velhasıl Erzurum'da çok güzel zaman geçirdim. Evet, bir gün boyunca montaj yaptım ama ikinci gün bir at çiftliğine gittim. Korkut Ata Cirit sporu yapan Korkut Ata Kulübü'nün çiftliğine gittim. Orada ata bindim. Motosikletimle fotoğraflar çektirdik atlarla birlikte. Çok keyifliydi. Erzurum'u daha önce gezmiştim. Erzurum bu tabyaları, kalesi, Erzurum'un Cumhuriyet'in kuruluşu yıllarındaki önemi vesaire gibi şeyleri bildiğim için daha önce merkezini gezmiştim. Birçok yerini gezmiştim. Güzel tarihi bir yer. Dolayısıyla Erzurum bildiğim için içinde çok fazla böyle tur atmadım ama yine de Cağ kebabından da yemiş olduk. Şimdi sıra geldi artık Karadeniz'e doğru evrilmeye ama Kars üzerinden Karadeniz'e evrileceğim. Aslında buradan Bayburt üzerinden Giresun'a geçebilirim. Çok daha kolay olur benim için ama ben en azından bu rotayı yapmış, tamamlamış olmak adına içine uğramayacağım halde Kars üzerinden Sarıkamış, Kars, Ardahan üzerinden Artvin'e gideceğim. Acaba Artvin'de konaklasam mı konaklamasam mı onu bilmiyorum. Ondan emin değilim. Çünkü Giresun benim memleketim biliyorsunuz. Aslında her şeyin başladığı yer benim için Giresun. Dolayısıyla direkt hani Giresun'a gidip anamın babamın yanına mı yatsam 700 kilometrelik yol yapıp 700-800 kilometre ya da Artvin'de bir gece konaklayıp veya Rize Ayder'de bir gece konaklayıp öyle mi gitsem diye şu anda düşünüyorum. Yolculuk sırasında ona karar vereceğim. Bir de Rize'de aslında yağmur var. Ben Ayder Yaylası'nda bir kamp kurmayı istiyordum. Öyle planlamıştım. Yağmur olduğu için o planı biraz böyle askıya almış gibi oldum ama biraz oralara yaklaşayım, hava durumu ve şartlara bakayım. Ona göre karar vereceğim. Pasinler 39, Ağrı 181, Kars 200 kilometre kadarmış Erzurum'a ve yola çıktık. Şunları göstereyim size. Erzurum'da yol boyunca yollar bu şekilde arkadaşlar. Yol boyunca hiç motosiklet adına öyle bir şey yok. Motosikleti bırakıp otomobiller için bile geçerli, tehlikeli bu biliyorsunuz. Bütün fıskiyeler, bütün bu çimleri sulaması gereken fıskiyeler yolları suluyor. Erzurum'un bütün yollarında var bu. Şanlıurfa'da aynı şekildeydi. Erzurum'da bu şekilde. Adana'da daha azdı. Ve Erzurum dağları. Erzurum'un dağları arasından. Ha, Palandöken'e de çıktım. Palandöken'de kar yok. Sıfır kar vardı. Oraya da çıktım. Oranın havasını da soludum. Artık şimdi bu güzel dağlar arasında, güzel manzara arasında rotamı devam ettirmeye geldi. Hadi başlayalım bakalım. Bu rota bize neyi öğretecek? Hep birlikte görelim.
We'll never break apart. 'Cause I know that you love me. The antidote will reach my heart. It's in my veins.
Nerede bu köprü? Ağrı Kars yolu. Erzurum'dan sonra Ağrı Kars yolu. Pasinler'den sonra Köprülü Köy diye bir yerde. Köprünün yeri.
I see you from the other side. The love will make me come alive. It's easier to breathe again. It's in my veins.
Kars ilinin sınırı olan Kars il sınırı tabelasının altında Sarıkamış yolu üzerinde fotoğrafımızı çektik. Sticker'ımızı yapıştırdık. Şimdi devam edebilirim. 34 plaka bayağı var burada.
Evet, Kars. Kars kaşarı. Şöyle güzel dağların arasından geçmek, böyle geçitlerden gitmek paha biçilemez bir duygu. Paha biçilemez. Harika bir duygu. Uçsuz bucaksız, sınırsız ovalık alanlar ve bu dağlarda yeşili görmüyorsunuz farkındaysanız. Yeşil yok. Hep böyle sarı renkli. Böyle nasıl söyleyeyim bunu? Aslında tarımın olmadığını da gösteriyor bize. Buralarda tarım yapılmadığını. Halbuki tarım yapılsa hani şey topraklar olarak böyle geniş ıssız tarım yapılabilen topraklar olarak da görülebilir ama genelde aslında burada hayvancılık yapılıyor. Hayvanlar da buradan, bu ovalardan kesilen, toplanılan otlarla, şurada görmüş olduğunuz otlarla besleniliyor. Şimdi genelde buralar biliyorsunuz arkadaşlar ağırlıklı olarak böyle terör olaylarıyla falan böyle anıldı. Son yıllarımıza kadar ki son yıllarda biraz daha azaldı onlar. Çünkü siyasi konjonktür değişti. Terör olaylarıyla anılmasının sebepleri vardı aslında. Buna ben çok hakimim. Bir anımı anlatarak bunu size anlatmaya çalışacağım. Zamanında hani bahsetmiştim, Tunceli'de askerlik yaptım. Bu seyahat rota sırasında Tunceli'ye gitmedim ben. Aa bak şuralar yeşillik alanlar, ne güzel. Buralarda ağaçlar var. Çok da güzel virajlı yollar buralara bu arada. Zamanında Tunceli'de askerlik yaparken garaj çavuşluğu görevi vermişlerdi bana. Bir ay kadar Tunceli'nin Uzunçayır ilçesinde komando eğitimi aldıktan sonra, ki jandarma olarak gidip komando eğitimi alan <laughs> nadir kısa dönemlerden biriyim. Komando eğitimi aldıktan sonra merkeze çektiler bizi ve merkezde beni radyo görevlisi olarak atadı alay komutanı ama radyosu yoktu. <laughs> Ondan sonra radyo olmayınca da mecburen beni bir göreve vermeleri gerekiyordu. Beni gece garaj çavuşu yaptılar. Gece garaj çavuşu ama bazen gündüz de garaj çavuşu yapıyordum. Garaj çavuşu ne demek? Askeri araçların giriş çıkışlarını kaydeden, işte alaya giren çıkanları, göreve giden araçları kaydeden, onların kilometreleri yazan, kimin kullandığını yazan vesaire, bunları kaydeden görevli, er anlamına geliyor. Ben de öyle bir görevim vardı. O dönemde Tunceli Alay Komutanlığı'na girdiğiniz zaman hemen Hademe Alay Komutanlığı binasına girmiyorsunuz. Aşağıda böyle 1 kilometre aşağıda bir girişi var. Orada işte gerekli önlemler alındıktan sonra, ki terör olayları o dönemlerde çok oluyordu. Neyse, oradan giriyorsunuz. Yukarıda ben garaj çavuşu olarak hazır bulunuyorum. Aşağıdan bir kişi gelecek diyelim, alay komutanıyla görüşecek. Hemen bir araç ayarlayıp o araçla yukarı gelmesini sağlayıp daha sonra aynı şekilde aşağı inmesini, çıkışa gitmesini sağlıyordum. Bir gün Tunceli Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı alay komutanını ziyarete gelmiş. Aşağıdan geldi. Aracını ayarladık. Alay komutanıyla görüştü. Daha sonra işi bittiğinde tekrar aşağı inmesi gerektiğinde araç ayarlamam gerekiyordu ve o sırada araçların işi vardı galiba.
Bir yarım saat falan yanımda takılmak zorunda, beklemek zorunda kaldı Tunceli Ticaret Sanayi Odası Başkanı. Ben de askere gitmeden TRT İstanbul Televizyonu'nda Üretimden Kalkınmaya isminde bir programın yapım yardımcılığını, yapım yönetim yardımcılığını yapıyordum. O dönemde üretim, ülkenin üretim ekonomisi üzerine iyiydim. Yani bayağı bilgiliydim. Nerede ne üretiliyor falan hepsini biliyorduk. Birçok ili ziyaret ediyorduk. Atıyorum Kars'ta Kars kaşarı çekip Malatya'da kayısıyı çekiyorduk. Giresun'da fındığı çekiyorduk. İşte Van'a gittik mesela. Van'da ne çekmiştik? Van'da Akdamar Adası'nı çekmiştik. Van'da neyi çekmeye gitmiştik? Bak onu hatırlayamadım şimdi. Böyle böyle Doğu illerini, özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu illerini çok çok ziyaret etmiştik. Çok çok çekimler yapmıştık. O konulara hakimdim. O dönemin yasalarına da hakimdim. Tabii şimdi işim o olunca, o işi bırakıp da askere gelince, Tunceli Ticaret Sanayi Odası Başkanı da bulunca ona şöyle bir soru sordum. Ya başkanım, hani buralarda ne üretiyorsunuz? Tunceli'nin ekonomisi neye dayanıyor acaba diye bir soru sordum. Şaşırdı tabii bir er, bir asker böyle bir soru sorunca. Dedi ki bunu niye soruyorsun? Dedim böyle böyle ben hani TRT'de bu işi yapıyordum. Dolayısıyla bu işlere hakimim, şöyle böyle falan. Anlattıktan sonra dedi ki ya biz de çok isteriz dedi. TRT gelsin, televizyonlar gelsin, buranın ekonomisi hakkında ekonomiyi canlandırıcı içerikler üretsin, buraya katkıda bulunsun isteriz dedi. Ama bizim ürettiğimiz bir ürün yok dedi. Dedim ki nasıl yani? Yani koskoca Tunceli'de hani bir tane ürününüz yok mu? Dedi ki işte dağ sarımsağı yetişiyor dağlarda ama orada köylüler kendilerine yetiştiriyorlar. Yani böyle şey ihracatı yapılan bir ürün değil dedi. Dedim ki peki sanayi, fabrikanız var mı? Herhangi bir fabrikanız yok dedi. Herhangi bir üretim tesisimiz, fabrikamız yok dedi. Başkanım peki hani Ticaret Sanayi Odası başkanısınız. Hani neyin ticaretini ve sanayisinin başkanısınız? Biz dedi böyle küçük esnaflar olarak dedi. Hani kendi aramızda küçük esnafların başkanlığını yapıyoruz dedi. Ve o dönemde ben şöyle bir şey düşünmüştüm. 25 yaşında veya 26 yaşındaydım. Demiştim ki ulan koskoca Tunceli gibi bir il bir tane tarım ürünü söyleyemiyor Ticaret Sanayi Odası Başkanı. Bir tane sanayi ürünü söyleyemiyor ve buranın ekonomisiyle ilgili bir şeyler yapılabilir mi diye acaba bana soruyor diye düşünmüştüm ve gerçekten çok üzülmüştüm. Bu arada manzara ne kadar güzel ya, harika ya. Abi bak, Yüzüklerin Efendisi filminde nerede bir yerde çekilmişti ya. Al abi. Hiç gitmeye gerek yok. Al abi, filmlik yerler ya, yeminle. Yeminle filmlik yerler ya. Harika bir manzarası var. Neyse, bana şunu düşündürdü. Yani orada yaşayan bir genç olsam ben. Birileri dese ki isyan ediyoruz kardeşim, bu sisteme isyan ediyoruz. Bu sistem bize ne tarım yaptırıyor, teşvik ediyor, ne ticarete teşvik ettiriyor, ne sanayiye teşvik etmiyor. Çünkü yok abi, yok. Yani oradaki insanların haklarını koruyacak, insanların bireysel özgürlüğünü sağlayacak herhangi bir ekonomik özgürlükleri yok oradaki insanların. O dönemde öyleydi. Şu anda nasıl bilmiyorum. Ovacık Belediye Başkanı, Tunceli Büyükşehir Belediye Başkanı oldu biliyorsunuz. Bulgurdur, pirinçtir, bir sürü şey üretip ihraç etmeye başladı. Biraz da tabii oranın yönetimiyle de ilgili bir durumdu bu. Neyse abi. Yani hani terör örgütüyle, buraların terör örgütüyle anılması, buraların böyle unutulmuş, unutulmaya yüz tutmuş, devletin sırtını dönmüş olmasının sebebinin sonucuydu aslında bence. Şöyle sollayayım da ya, çok arkalarında yavaş kaldım abi. Yani özetleyeyim, Tunceli ile ilgili böyle bir anım vardı benim. Tunceli'de askerlik yaptığımda böyle bir hatıram vardı aklımda. Dolayısıyla Tunceli, Bingöl, Elazığ, Kars, Ağrı, Iğdır. Aa, kazlara bak ne kadar güzel bak. Bak bak ne güzel gidiyor. Pati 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 pati. <laughs> Burada da evcil hayvanlar kazlar abi. Köpek kedi değil yani. Her yerde görebiliyorsunuz kazları. Son yıllarda biliyorsunuz ekonomik olarak devlet bir nebze olsun, tam olarak olmasa bile bir nebze olsun buralara teşvik vermeye başladığı için ve siyasi konjonktür de aslında değiştiği için terör olaylarıyla anılma durumları biraz daha azaldı. Ama ve lakin yok mu? Hala var. Bir motosikletçi buralara geldiğinde, bu rotayı yapmak istediğinde terör korkusu içerisinde olur mu? Evet olur. Benim geçen gün yapmış olduğum Şanlıurfa, Bingöl, Diyarbakır, Erzurum rotası mesela tehlikeli mi? Evet, gece saatlerinde tehlikeli. Hala varlar. Hala yol kesip kimlik kontrolü yapanlar, hala burada devlete karşı silahlı bir şekilde isyan edenler var. Halbuki o kadar güzel manzarası, o kadar güzel doğası, o kadar müthiş bir ortama sahip yerler ki buralar. Hani köylü milletin efendisidir sözü var ya. Evet, hakikaten köylü milletin efendisi ama burada bu söz unutulmuş. Milletin efendisi değil. Bak ne güzel şehir içerisinden geçiyorum bu arada ya. Harika bir yerden geçtim ya. Köyün içinden geçtim. Vallahi çok güzel, çok keyifli. Traktörler, samanlar, oturanlar. Oo, harika bak, evlere bak abi. Ne kadar güzel ya. Burası Sarıkamış yolu bu arada. Bir daha hatırlatayım. Ben yanlış bir yola mı girdim acaba? Ana yol böyle geçiyor yani. Böyle bir yerden geçiyor. Evet. Sarıkamış. Sarıkamış. Sarıkamış'ı bilmeyen var mıdır bilmiyorum ama önce şu tabelasına bir fotoğrafımızı çekelim. Ondan sonra hikayesini anlatmaya çalışırım size. Sarıkamış'a fotoğraf çektirmemiz şart abi. Önemli bir yer çünkü burası. Evet, bunlar yeterli. Bunlar yeterli.
Buraya herhangi bir şey yapıştırmayacağım. Sticker yapıştırmayacağım çünkü hemen arkamızda jandarma kontrol noktası var. Şimdi gelirler bir şey derler falan. Hiç uğraşmayayım abi. Sarıkamış Türklerin tarihi için, Türkiye'nin tarihi için önemli bir yer. Sebebi Sarıkamış'ta bir rivayete göre 90 bin askerimizin, 90 bin askerimizin soğukta ölmesi. Ve bunu o dönemin işte Abdülhamit dönemiydi galiba, Enver Paşa'nın basında duyurulması yasaklayarak, aslında ilk basına sansür uygulayarak insanların öğrenmesinin önüne geçmeye çalışması bence tarihimizde çok önemli bir yere sahip. Rusya'ya karşı zafer elde etmek için Sarıkamış'tan, yani buralardan bir cephe daha açıyorlar ve Osmanlı askerleri işte Enver Paşa'nın taktik hatası mı denir, yanlış stratejisi mi denir, nedir bilmiyorum. İşte 90 bine yakın Osmanlı askerinin, yani Türk askerinin savaş sırasında değil de soğukta donarak ölmesiyle sonuçlanmış bir harekat, Sarıkamış Harekatı. Dolayısıyla hem Osmanlı tarihi açısından hem Türklerin tarihi açısından çok önemli bir yeri var. Bakın donarak diyorum ya, donarak. Bazı kaynaklar 30 bin asker olarak belirtiyorlar ama doğrunun 90 bin olduğu, hatta Rus kaynaklarında 90 bin olarak geçtiği belirtiliyor. Yani 90 bin askerimizin, bırak askeri ya, 90 bin insanımızın, bu arada burada böyle güzel anıt yapmışlar ölümsüzleştirmek adına. 90 bin insanımızın donarak öldüğü bir yer burası. Aynı zamanda tarihi açıdan Ermenilerin bu harekat, bu savaş sırasında o dönemde Türkiye'de yaşayan, Türkiye sınırları içerisinde yaşayan Ermenilerin Rusların tarafına geçerek savaşı kaybetmemize, belki de bu mağlubiyete, bu sonuca ulaşmamıza sebep olduğu yazılıyor, belirtiliyor. Her yıl burada bu konuyla ilgili anmak amacıyla 90 bin askerimizi, insanımızı anmak amacıyla yıl dönümü etkinlikleri düzenleniyor. Burada toplanıyor insanlar ve askerlerimizi, şehitlerimizi anıyorlar, yad ediyorlar, ruhlarına dua okuyorlar. Sarıkamış'ın Türkiye açısından, Osmanlı açısından değeri böyle. Şehir merkezi burasıymış, böyle bir yermiş Sarıkamış'ın. Hop, vallahi bildiğin çukur var içinde. Bildiğin trafik var abi Kars Sarıkamış'ta. İçeri giriyorsun. Bildiğin böyle trafikte ilerliyorsun yani. Hava bu arada burada 21 derece. Ağustos'un sonuna doğru yaklaşıyoruz. 21 derece. Kars Iğdır tabelasını gördüm. Buradan Kars yönüne evrileyim.
Böyle şehir içinden geçerek Kars yoluna bağlanıyor demek ki. Şehir merkezi bildiğimiz normal şehir merkezi. Evler, binalar, marketler, mağazalar. Şurada tarihi bir cami görüyorum. Ne cami olduğunu yazmamışlar ama tarihi olduğu belli. Yeni dönem mimarisi değil çünkü o. İşçilik var, emek var çünkü orada belli kesme taşlar falan var. Şimdikilerde ruh yok, ruh. Bunlar küçük bile olsa ruh var abi içinde. İskele parçaları, demirleri indiriyorlar. Yolu kestiler. Evet, Kars yoluna da bağlanmış olduk. Şurada bir durayım, bir mola vereyim, bir su içeyim. Uygun bir yerde. Şurada durayım abi.
'Cause I know that you love me. The antidote my heart. It's in my veins. We'll never break apart. 'Cause I know that you love me. The antidote my heart. It's in my veins.